Merhaba arkadaşlar. Bugün Adana usulü sıkma yapacağım. Ben 5 kase dolu dolu bunla un koydum. Biraz tuz ve suyla yumuşak bir hamur yaptım. Böyle yumuşacık. Bunları rulo halinde yaptım. Şu şekilde. Sonra bıçak yardımıyla böyle kesiyorum bunları. Şunu gördüğünüz gibi şöyle alıyorum. Yanlardan biraz düzeltiyorum. Döndürüp şöyle üzerine bastırıyorum. Yani ben bunları tek tek bezelemiyorum. Böyle çok kolay oluyor. Sonra sırayla diziyorum. Sonra ilk baştakinden açmaya başlıyorum. Bunları şimdi ben böyle tek tek açacağım. Bu arada burada da sıkma içim var. Peynir, örgü peynirim var. Ben bunları ısladım, tuzunu çıkardım. Biraz da lor koydum. Maydanoz doğradım. Pul biber ve karabiber attım. Çok az da tuz attım. Normalde Adana'da sıkmalar soğanlı olur ama bizde soğan yenmediği için sade yapacağım. Evet, ben bunları açmaya devam edeceğim şimdi. Bittikten sonra pişim aşamasında görüşürüz. Önceden ısıttım. Isınmış tavaya açtığım hamurumu attım. Hamurumu kızarmadan döndürüyorum bir kere. Önce pişirdiğim hamuru yağlıyorum. Güzelce. Sonra hazırladığım içinden bir kaşık alıp şöyle güzelce sıkmamı çabuk ve hızlı bir şekilde sarıyorum. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, sıkmalarımız ve yağlı ekmeklerimiz hazır şu anda. Daha önceden de damla kurabiye yapmıştım. Daha sonra tarifini onu veririm. Güzel bir bardak çayla harika gider. Herkese afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.